Evet, siyasetin diline bakan bir tarafı var. Ama 20 yıl sonra aynı ifadenin kullanılmış olması aslında bize bir hakikati ayan beyan gösteriyor. O da şu, biz hesaplaşmayan bir toplumuz. Biz hesaplaşmadan böyle anlamsız, olumsuz anlamlar çıkartabiliyoruz. Hesap sormak bizde hep kötü olarak algılanabiliyor. Ama kastettiğim şey o değil. Hatırladık tabii ki, hem 28 Şubat'ı hatırladık, hem Sayın Merve Kavakçı'yı hatırladık. Şimdi Merve Kavakçı diyoruz. Evet, Ecevit'in yaptığı o kaba konuşmayı hatırlıyoruz. Ama o kürsünün etrafındaki milletvekillerini hatırlamıyoruz. Merve Kavakçı'nın saldırıya uğramasından, linçinden bahsediyoruz ama ertesi gün evlatlarının okuduğu okula gidip oradaki ilkokul çocuklarına mikrofon uzatan sözde gazetecileri, aslında onlar çocuk istismarcısı.
Evet.
Yani illa çocuğa istismar farklı şekillerde yapılabilir.
Evet.
Onlar aslında çocuk istismarcısı ve bu mesleğin, gazeteciliğin yüz karası olan kişiler. Ve onlar medyada çalışıyor. Devam ediyorlar çalışmaya. Yani kimsenin ekmek parasıyla derdim yok da. Yani bu ülkede öyle bir medya rejimi var. Bunları dışarıya atmıyor. Normalde bu insanların insan yüzüne çıkacak durumunun olmaması gerekiyor. Bunlardan kimisi hala duayen gazeteci diye anılıyor. Yani bir meslekte yıllarınızı geçirmek, bir konumda yılları eskitmek duayen olmak anlamına geliyorsa dünyadaki tüm diktatörler de duayen devlet adamı olurlar o zaman. Çünkü 30 yıl, 40 yıl ömür boyunca o işi yapıyorlar. Şimdi bunların üzerine gitmeyince, bunları bilmeyince bir eleştiri tepeden tırnağa, yani bunun içinde bizim hukuk sistemimiz de vardır. Bunun içinde siyasi sorumlusu olduğu için AK Parti de vardır. 28 Şubat diye bir şey yapıldı, yaşandı bu ülkede ve doğru düzgün ceza alan kimse yok. Davalar açıldı, kapandı, birileri mahkum edildi ama ortada cezası yok. Nerede bu insanlar? Şimdi bunlarla hesaplaşmadığınız müddetçe hala akademide 28 Şubat'ta başörtülü kovalayan sözde profesörler hala bizim ülkemizde akademide barınabiliyorsa 20 yıl sonra da mecliste bir milletvekili maalesef bu hakarete maruz kalır.
Olabilir. Şeyler diyorsun.
Böyle giderse 40 yıl sonra da kalır.
Yani bunun yaptırımı olması gerektiğini söylüyorsunuz.
Yaptırımı yani illa,
Aynı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bugün bu konuya atıfta bulunduğu gibi en ağır ceza verilmeli dedi.
yani en iyi yaptırım şeydir. Cezai yaptırım, evet, o bir hukuki gerekliliktir. Ona bakar mahkemeler ama bunun toplumsal bir
Ama meclisin kendi şeyi de var
İç
yaptırımı olması lazım.
zaten.
tüzüğüne bakılması gerek.
Yani evet, Kemal Bey gerçekten samimi olduğunu düşünmek istiyorum.
Bu iki tane saldırı konusunda bunu güzel, yani toplumun da bu konudaki ateşini düşürecek kelimelerle kınadı. Ama benim bahsettiğim, evet, ama şimdi Engin Özkoç'a da bir şey dense mesela, biz söylüyoruz ama yani o partide hani şimdi bakın, başörtülü olduğu için saldırıya uğramasını iki kadının pek tabii ki kabullenmeyen ve bununla ilgili de yüksek perdeden, olumlu anlamda söylüyorum bu ifadeyi, bir açıklama yapan bir genel başkan var.
Zaten hemen gözaltına alındı failler ve tutuklandı. Bunu da hemen belirtelim.
Ve o genel başkanın partisinin grup başkan vekili de mecliste böyle bir eylem içerisinde bulunuyor. Şimdi bunu onaylayan diğerini onaylayamaz. Diğerine karşı çıkanın burada karşı çıkması gerekir. CHP'den Engin Özkoç'a gelecek olan bir tepki, Meclis Genel Kurulu'nun toplanıp da Engin Özkoç'a meclis disiplini çerçevesinde vereceği herhangi bir cezadan çok daha etkili olacak. Çünkü o zaman bir zihniyeti mahkum etmiş olacağız. O zaman diyecek ki CHP, ya bizim geçmişimizde vardı bu iş. Biz bu başörtüsü yasağını savunan bir partiydik.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle bir şeyi de oldu biliyorsunuz, bir muhasebesi de, yani başörtüsü konusunda yanlış yaptık.
Bundan rücu ettik, yanlış yaptık, bunu söyledik, bundan rücu ettik. Şimdi de eğer içimizde hala bu kafada olanlar varsa biz de bunların bu düşüncesini, bu zihniyetini partimizde bir yük olarak, yani ihraç etmekten bahsetmiyorum, o onların bileceği iş ama ya bizim partimizin düşüncesi değil bu ve bunu biz partimizde bir yük olarak taşımak istemiyoruz dendiği anda aradan 20 yılın, 40 yılın, 5 yılın geçmesine gerek kalmaz.
Evet.
Gerçekten bu konuda bir mesele kat etmiş oluruz ve bu dendiği anda da emin olun son zamanlarda sayısı artan bu sokaktaki saldırılar da azalacaktır.
Somut bir adım atılmış olur diyorsun.
Çünkü bu saldırılar da polisiye tedbirlerle azalıp artmaz.
Çünkü o
Bu saldırılar bu cüreti bulamayınca azalacak.
yani aslında saldırılar